Arkadaşlar merhaba, Merkür Fizik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 11. sınıf öğrencilerini ve AYT'ye hazırlanan öğrencileri ilgilendiren önemli AYT konularından biriyle beraberiz. Konumuz iş, güç, enerji. Yani genel başlık enerji ve hareket konusuyla birlikteyiz. İşten başlıyoruz. Bu günlük hayattaki iş kavramıyla bunu karıştırma. Çünkü günlük hayattaki işle bunun hiçbir alakası yok. Buradaki iş neymiş fiziksel anlamda ona bakalım. Cisimler üzerine uygulanan kuvvetin ve cismin kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme büyüklüğünün çarpımıyla elde edilen sonuca biz iş diyoruz. Yani bir cisme kuvvet uygulayacağız. Şöyle bir cismimiz olsun. Bu cisme F kuvvetini uygulayacağız. Ve bu cisim bu F kuvveti doğrultusunda delta x kadar yer değiştirirse işte burada bir iş yapılmış deriz. W harfiyle gösteriyoruz. Skaler bir büyüklüktür. Yani yönü yoktur. SI'da birimi nedir arkadaşlar? Joule. Evet, burada 3 ayrı şekil vermiş. Bu şekillerde yapılan iş bağıntısına bakalım. Sürtünmenin olmadığı bir ortamda M kütleli cisme F kuvveti uygulayan bir kişinin yaptığı iş, tabii cisim delta x kadar o doğrultuda yer değiştirmek şartıyla W eşittir kuvvet ile delta x yer değiştirmenin çarpımı kadardır. Bakın burada kuvvetin birimi Newton, delta x'in birimi de metre, iş birimi aynı zamanda Newton çarpı metre de olabilir. Buna biz kısaca Joule diyoruz. Eğer biz kuvveti yatayla alfa açısı yapacak şekilde uygularsak, yatayda yer değiştirdiği için kuvvetin de yatay bileşenini alıyorum. F kosinüs alfa. Dolayısıyla buradaki iş de F kosinüs alfa ile delta x'in çarpımı kadar olacaktır. Burada F1 kuvvetinin yaptığı iş sorulursa F1 çarpı delta x, F2'nin yaptığı iş sorulursa 0. Neden? Çünkü cisim bu doğrultuda hareket edememiş. Yani sadece kuvvetin uygulanması yetmiyor. Cisim de aynı doğrultuda hareket etmesi gerekiyor ki iş yapılmış olsun. Evet, yine bu şekilden bakacak olursak buradaki şekilde cisme birden fazla kuvvet etki etsin. F1 kuvvetinin yaptığı iş sorulursa sadece F1'i alıyorsun. F1 çarpı delta x. F2 kuvvetinin yaptığı iş, o da iş yapar gençler. Yani hareket yönüne zıt yönde çektiği için bunun yaptığı iş hatta negatif bir iş olur. Bu da başına eksi koyacağız şurada bakın. Eksi F2 çarpı delta x. F3 hareket doğrultusuna dik olduğu için bunun yaptığı iş sıfırdır.
Kuvvet bir cisme yer değiştirmiyorsa onun yaptığı iş sıfır olacaktır. Örnek 1'den devam edelim. Yatay düzlemde durmakta olan kutular eşit kütlelidir. Kutulara şekildeki gibi F büyüklüğünde kuvvet uygulandığında delta T sürede kuvvetlerin yaptıkları işler WK, WL, WM'dir. Buna göre bunlar arasındaki ilişkiyi bize sormuş. Şimdi burada yapılan iş bağıntımız neydi bizim? F çarpı delta X. Burada aynı bakın kuvvetleri bize vermiş. Burada yatay kuvvet, burada açıyla kuvvetleri vermiş. Ancak ne kadar yol aldığını vermemiş. Yalnız kütlelerin aynı olduğunu bize söylüyor. M'ler aynı ise buradan gidecekleri yolu, yani yer değiştirmelerini bulabiliriz. Örneğin buradaki birinci cismin ivmesi F bölü M kadardır. F bölü M. Bu belli bir X yolu alsın. İkinci şekle baktığımızda F'nin kosinüsü var bakın yatayda. F çarpı kosinüs alfa. Yani F kos alfayı M'e bölüyorum. Dolayısıyla F'den küçük bir sayı olduğu için kosinüsü bu X'den küçük bir sayı olacaktır. Örneğin X bölü 2 olsun. Bu da yine F çarpı kos alfa. Bunun aldığı yol da yine X bölü 2 kadar diyebilirim. Buna göre X'leri bakın burada ivmelerden yola çıkarak buluyorum. Yani ivme ne kadarsa aldığı yol da ivme ile orantılıdır diyebiliriz. Buna göre WK'yı yazalım. F çarpı X. WL'yi yazıyoruz. F çarpı kosinüs alfa işte X bölü 2, yani X'ten az bir yol gitti. M de o da yine F kos alfa çarpı X bölü 2. Yani şu ikisi dikkat ederseniz üsttekine göre daha küçük bir sayı. F'nin hem kosinüsü F'den küçük hem de gittiği yol daha az. Dolayısıyla WK büyüktür. L ile M birbirine eşit olacaktır. Cevabımız burada Bursa'dır. Evet, örnek 2 ile devam ediyoruz gençler. Öğretmen tahtaya durmakta olan bir kutuya F büyüklüğünde kuvvet uygulayarak delta T sürede delta X yolunu aldıran çocuğun resmini çizer. Bakın şuraya. Öğretmen öğrencilere bu yol sonunda çocuğun yaptığı işin W olduğunu söyler. Öğretmen W'nun artması için hangileri tek başına yapılması gerektiğini öğrencilere soruyor. Bakalım hangilerinin tek başına yapılması gerekli. W'yu yazalım. F çarpı delta X.
Şimdi burada 1'e ne demiş? Cismin kütlesi artırılmalı. Zaten delta x yolu sonundaki işi sorduğu için delta x belli. Burada zaten cismin kütlesine bağlı olmuyor. Yolu vermiş çünkü. Yani F'e ve X'e bağlı. F ile delta x aynı olduğu için bunun bir etkisi yok. Delta x yolu artırılırsa yapılan iş artar. Doğru. Kuvvet artırılırsa da yine yapılan iş artar. Cevabımız 2 ya da 3 olacak, Denizli'dir. Üçüncü örneğimiz sürtünmenin önemsiz olduğu yatay düzlemde durmakta olan K ve L cisimlerine F1, F2, F3 kuvvetleri delta T süre boyunca uygulanıyor. M kütleli K cismi üzerine yapılan iş WK, 2M kütleli L cismi üzerinde yapılan iş WL olduğuna göre bunların oranını sormuş. Yine burada baktığımızda F2'nin yatay bileşeni 2F olsun. F1'in de yatay bileşeni bu tarafa doğru F olacaktır. F3'ün de yatay bileşeni yine 2F. Şimdi burada aldırdıkları delta T süre sonunda aldıkları yolu bulabilmek için ivmeyi bulmamız gerekiyor bakın. Birincide net kuvvet 2F'ye F, yani 2F sağa, F de sola. İvmem ne olur benim birincide? F bölü M. Yani X kadar yol alsın. A2'ye bakıyoruz. O da 2F bölü 2M. 2F bölü 2M. Dolayısıyla bu da X kadar gidecek. Yani bunların yatayda aldığı yollar aslında eşit olacak. Çünkü ivmeleri eşit çıktı. Hemen WK'yı yazıyoruz. Net kuvvetin bakın 2F sağa, F sola ne oldu? F oldu. Çarpı X kadar gitti. WL'yi yazıyorum. 2F çarpı o da X kadar gitti. Taraf tarafa böldüğümde sonuç 1 bölü 2 olacaktır. Cevabımız Bursa'dır. Sürtünmesiz yatay yolda cisme uygulanan kuvvet cisme delta x yolunu aldırır. Bu hareket için çizilen F delta x grafiğinde grafiğin altındaki alan net kuvvetin yaptığı işi bize verecektir. Yani burada M kütleli bir cismi çekiyorsun. Burada kuvvetle yol grafiği gördüğünde altında kalan şu alan bize neyi verecek? Yapılan net işi verecektir. Yani yazdığımızda bakın W eşittir F çarpı delta x. Demek ki W aynı zamanda kinetik enerji değişimi olacak yatay yolda. Burada bir cisim üzerine yapılan net kuvvetin yaptığı iş Fx delta EK'ya eşit olur. Yani son kinetik M V2'nin karesi eksi ilk kinetik 1 bölü 2 M V1'in karesinden işlemimizi ne yapıyoruz? Yapıyoruz. İş enerji dönüşümü. Burada ilk hızım 0. Burada belli bir kuvvet uyguladım. Delta x yolu boyunca. Son enerjim de Vs olsun. Burada cisim üzerine yapılan net kuvvetin yaptığı iş, yani F çarpı delta x son kinetik ile ilk kinetiğin farkına eşit olacaktır. Örnek 4. Sürtünmesiz yatay düzlemde ilk hızı 2 metre bölü saniye olan 2 kilogram kütleli cisme uygulanan kuvvet yol grafiği verilmiş. Buna göre hangileri bunları bulunuz diyor. A. Cismin 2. metredeki hızı. B. Cismin 6. metredeki hızı. C. Cismin 2, 4, 6 metrelik metrede kinetik enerjisi ne olur diye bize sormuş. Şimdi burada 2 metreye kadar olan işe bakalım. 10 kere 2 20, bakın W1 işimiz 20 oldu. Dolayısıyla başlangıçta bir hızı vardı bunun. Yapılan iş neydi? Son kinetik eksi ilk kinetik. Yani 1 bölü 2 m, m de 2, v kare son hızın karesi bilmiyorum. Eksi 1 bölü 2 m v kare ilk hızın karesi yani 4. İkiler şuradan gitsin. Buradan v kare ne oluyor bakın. 24 eklediğimizde bakın eksi 4 karşıya artı olarak geçer. 24 olacaktır. V kare buradan 24 ise V ne olur arkadaşlar? 2 kök 6 mı oluyor? Evet, 2 kök 6 metre bölü saniye. Birinciyi bulduk. 2 kök 6. 6. metredeki hızına baktığımızda buradaki alanımız neydi bizim? 20. Şuradaki alan 10. Üçgenin alanı. Şurada da 2 kere 5 10. Burası da eksi 10. Yani eksi 10 ile artı 10 zaten gittiğinde bu cismin 6. metredeki hızı da yine 2 kök 6 olacak. Çünkü yine yapılan iş 20 oldu. Cismin 2. 4. ve 6. metredeki kinetik enerjilerine bakalım. Bu defa yapılan iş neyse kinetik enerji değişimi o kadar olacak. W1 neydi 2. metrede? 20 jüldü. Demek ki kinetik enerji değişimi de bu kadar olacak. Yani E son eksi E ilk. 20 eşittir son kinetik eksi ilk kinetiğim neydi benim? E ilki şurada bulalım. 1 bölü 2 mv kare m2 v karede 2'nin karesinden 4. İlk kinetik enerjim vardı bakın 4'lük. 4'ü buradan çıkarıyoruz. Yani benim son kinetik enerjim 24 joule olacaktır. İkinci saniyede bakın bu 24.
Dördüncü saniyeye geldiğimde 10'u da ekliyoruz. Yani 30 oldu bu defa kinetik enerji değişimi. Son kinetik eksi ilk kinetik zaten 4'tü. Buradan son kinetik enerjim 34 joule oldu. Evet. Bunu da bulduk 34. 6. metredeki kinetik enerjim de yine 24 olacak. Çünkü artı 10 ile eksi 10 gidince yapılan iş yine 20 oldu. Dolayısıyla buradaki benim son kinetik enerjim de 24 joule kadar olacaktır. Hemen notumuza bakalım. Burada bir cismi F kuvveti ilk hızı 0 olan bir cismi çekmiş, belli bir kinetik enerji kazandırmış delta x yolu boyunca. F kuvveti artarsa yapılan iş de artıyor. Çünkü Fx'ten değil mi? F artıyor. O zaman iş de artar. İş artarsa kinetik enerji de artar, hız da artar. M kütlesi artarsa iş değişmez ama hız azalır. Neden? Çünkü burada M kütlesi işi etkilemiyordu. İş neydi? F çarpı X. Yine aynı X yolunu almış. X'i bize vermiş. Yapılan iş burada değişmiyorsa kinetik enerji de aynı olacaktır. Son kinetik enerji aynı. Burada 1 bölü 2 mv kare dersek kütle arttığı için hız azalır ama kinetik enerji yine aynı kalır. Delta X artarsa iş artar. Kinetik enerjiyle hız dolayısıyla artmış oluyor. Örnek 5. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan, bakın bura önemli, ilk hızları 0. M ve 2M kütleli KL cisimlerine etki eden net kuvvet yol grafiği şekil 1 ve şekil 2'de verilmiş. X yolu sonunda K ve L'nin kinetik enerjileri EK ve EL, hızları VK ve VL'dir. Bunların oranını soruyor. Arkadaşlar kinetik enerjilerinin oranı aslında buradaki yapılan işlerin oranıdır. Yani yapılan iş burada son kinetik enerji oranlarını verir. Çünkü zaten başlangıçta ilk kinetik enerji yoktu. Hemen buradan bakalım EK'ya, yani W1'e. F çarpı X bakın. F çarpı X. EL'ye baktığımızda da 4F çarpı X bölü 2 üçgenin alanı. Yani bu da 2Fx oldu. Fx'i 2Fx'e böldüğümüzde sonuç 1 bölü 2 çıkacaktır. Yani kinetik enerjiler oranı 1 bölü 2 olacak. Bu 3 şıkkı eledik. Şimdi kinetik enerjileri oranı 1 bölü 2 ise mesela EK'ya ne dedik biz? E dedik. Değil mi? E eşittir 1 bölü 2 M çarpı VK kare. Diğerine ne demiştik? 2E eşittir 1 bölü 2 2M VL kare.
Buradan zaten şu ikiler gittiğinde bakın bu taraf E'ye E kaldı. Bu taraflar da aynı oldu. 1 bölü 2 MVL kare, 1 bölü 2 MVK kare. Bunların da oranı sonuçta 1 çıkacaktır. Yani 1 bölü 2'ye 1 sonucunu buluyoruz. Cevabımız Adana'dır. Evet, burada arkadaşlar bir soru var. O soruyla ilk dersimizi bitirelim. Sürtünmesiz yatay düzlemde X noktasındaki hızının büyüklüğü V olan cisme yola paralel F kuvveti uygulandığında cismin Y, Z, T noktalarındaki hızları sırasıyla 2V, 3V, 4V oluyormuş. Yapılan işler X, Y arasında W1, Y, Z arasında W2, Z, T arasında W3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişkiyi bize soruyor. Şimdi bu tip sorularda gençler hızlardan değil enerjilerden gideceğiz. Kinetik enerji neydi? Hızın karesiyle orantılıydı değil mi? 1 bölü 2 mv kareydi. Yani hızın karelerini alıyorum bakın. V'nin karesi 1, 1V. Yani buradaki enerjiye E dersem. 2'nin karesi bakın 4E oldu buradaki kinetik enerjim. Burası 9E oldu. Burası da 16E oldu. Şimdi X, Y arasında yapılan iş W1. Son kinetik eksi ilk kinetikten yapıyoruz bakın. 4E eksi E'den ne oldu? 3E. W2 eşittir. Son kinetik eksi ilk kinetik yani 9 eksi 4'ten 5E. W3 son kinetik eksi ilk kinetik 16E eksi 9E'den 7E'lik bir iş yapacaktır. Yani 3 büyük, 2 büyük, 1 şeklinde işlemimizi yapıyoruz. Cevap Bursa'dır. Arkadaşlar videonun devamı önümüzdeki derslerde gelecek. Bu iş videosunun, iş konusunun ilk videosuydu. Sonraki derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.